Evet, Erol Bulut'un açıklamaları bu şekilde Mesut Özil konusunda hep birlikte izleyeceğiz dedi. Evet. Acaba buradan bir mesaj çıkabilir mi, algılanabilir mi? Önce buradan başlayalım.
Şimdi hep birlikte izleyeceğiz demedi sadece. Hep birlikte izleyeceğiz. Ondan sonra gelen kocaman bir tebessüm var.
Bir tebessüm var, evet.
Ya bu saatten sonra artık hep birlikte izleyeceğiz kelimesi cuk oturmuş aslında baktığın zaman. Çünkü Sayın Başkan da dahil, Emre Belözoğlu da dahil, Mesut'un kendisinin atmış olduğu sosyal medya paylaşımları da dahil.
Hep birlikte izleyeceğiz.
Yani Arsenal'le artık son aşama alacakları kulübündeki bir veda. Bu transferde ciddi anlamda fedalar gerekiyordu. Şu anda kendisi de dahil, sponsorlar da dahil, Sayın Başkan Ali Koç da dahil. Herkes bir feda yapıp Türkiye böyle bir dünya yıldızını izlettirecek. İzleyeceğiz inşallah. Yani Mesut da dünya yıldızı değil diyen hakikaten aklından şüphe ederim yani. Şu anda Mesut'un Türkiye'de oynayacak olması büyük bir şans.
Tabii ki.
Kim ne derse desin. Şimdi geçen bir arkadaş da soruyor. Ya dünya yıldızı mı? Evet abi, dünya yıldızı bu adam yani.
Ya say ya.
Almanya ile Dünya Kupası'nı kaldırmış orada.
Bak şimdi Roberto Carlos dünya yıldızı diyorsun. Roberto Carlos, Van Persie aklımıza gelenler. Mesela Alex geldiğinde dünya yıldızı değildi.
Değildi. Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Alex, Falcao dünya yıldızı.
O Alex o zaman
Dünya yıldızı, evet.
Drogba, Sneijder. Drogba
Drogba,
Tabii ki.
dünya yıldızıdır.
Sneijder aynı şekilde. Ama Mesut bu isimlerin kariyer anlamında şunu söyleyebilirsin. Roberto Carlos. Yani 12 sene Real Madrid var. Efendim 12 sene eş zamanlı Brezilya milli takım var. Başka bir adam. Yani kupalar kupa ama Mesut'u bunların dışında tutamazsın yani.
Evet.
Bu takım taraftarı olmanın dışında bir şey bu yani. Mesut hangi takıma gelirse gelsin ki Fenerbahçe dışında bir takımda forma giymem diyor Türkiye'de. Mesut bir dünya yıldızı yani.
Şimdi şöyle bir şey de yapılıyor ya, işte sezon başında futbol oynamadı, boş kaldı.
Kesinlikle öyle.
Madem ki böyle dünya yıldızı abi bazen olabiliyor. Bakın şu dünya yıldızları kimler boşta şu anda. Boşta olan 8-10 tane böyle dünya yıldızı sayarım ben şu anda ya. Dolayısıyla burada boşta kalması, oradan almış olduğu yüksek ücret. Fenerbahçe bundan fazla değil. 3 ay önce Sayın Başkan'la da herkes bir hayal diyordu Mesut Yılmaz için. Ama ileriki yıllarda deniliyordu.
Mesut Özil. Mesut Yılmaz gelmez bu saatten sonra Fener'e.
Mesut Özil'in baktığın zaman artık bundan sonra herkes herhalde karşılamayı mı bekliyorlar ya da maça çıkmasını mı bekliyorlar ama heyecanı ve heyecan katacağı şeyler var.
Sen heyecan duyuyor musun?
Ben bu ligde izlemek için büyük heyecan duyuyorum. Duymuyorum dersen yalan söylerim. Yani ben burada Mesut Özil ismini bile sahada esamesinde gördüğüm zaman heyecanlanırım. Evet. Uçaktan inmesine de az kaldı. Bugün yarın iner zaten ya baktığın zaman.
Öyle deniyor, evet, artık en geç pazartesi deniyor.
Deniliyor diye. Bundan sonra ben bir aksilik olacağını zannetmiyorum. Çünkü bu kadar dillendirildi, bu kadar görüşme mesafe katıldı ve futbolcunun son noktayı kendisini koyması. Ben Mesut Özil'in yapmış olduğu paylaşımlar buradan sonra bir aksilik olacağına asla ihtimal vermiyorum. Her ne kadar Sayın Başkan da küçük de olsa bir olumsuz tarafını bırakmış olsa
Tabii temkinli konuşuyor Fenerbahçe cephesi ama bu da anlaşılabilir bir durum.
burada futbolcu, futbolcu.
Ya Arsenal var öbür tarafta yani.
İpler senin elinde.
Adam Arsenal ben bırakmıyorum kardeşim topçuyu derse sözleşmesi devam ediyor.
Yapacak bir şey yok. Evet.
O başka bir şey. Ama Fenerbahçe bu konuda yapabileceği her şeyi yaptı. Mesut da her şeyi yaptı. Bu saatten sonra bir sürpriz beklemiyoruz ama kulaklar çınlasın. Serdar Sarıdağ ıslak imza diyor.
Evet.
O imza atılmadan her şey açık yani.
Bir futbolcu bir transferde istiyorsa %30, %40 önde başlıyorsundur. Her dünya üzerinde konuşuyorum bunu. Yani ne yıldız olursan ol, Mesut Özil
Tabii.
Tabii.
üzerinden değil. Ronaldo da olsan, Messi de olsan, Türkiye Ligi'nde bizim burada işte X futbolcu da olmuş olsan, bir takımdan bir takıma eğer burada hele ki boştaysan, kulüp seni gözden çıkarmışsa öncelik her zaman futbolcudadır. Evet. Şu anda Mesut Özil bence son açıklamalarda bu transfere noktayı koydu. Belki özel uçağı da bir haftadır hazır. Her an İstanbul'a inebilir.
Son gelen haberler işte en geç pazartesi olacağı şeklindeydi. Peki evet. Mesut Özil artık olacak gibi görünüyor ama Erol Bulut'un 1-2 transfer yapacağız açıklaması da aslında önemli. Mehmet Emin Uluç, acaba bunlar hangi bölgelere olacak ve isimler kimler olabilir?
Şeye gelmedik mi? Evet, şimdi Ahmet Selim'e bağlanıyoruz.
Yok, gelmedik.
O bölüme gelmedik mi?
Ha, çok istiyorsan ararız Selim'i. <laughs>
Bir de şu bir şey daha söyleyeyim. Şu Mesut Özil'in alacağı para. Abi diyorlar ya takımı bozar. İşte oyuncular. Ya şu anda bütün takımın şöyle isimlerini bir bak. Mesut Özil bize haklı alsın yani. Mesut Özil sen alacaksın.
Ya şöyle bir şey var.
Falcao'yu sen alacaksın.
Performans gösterdiği takdirde hiç kimsenin ücreti kimsenin gözüne batmıyor aslında.
Drogba'yı sen alacaksın.
Hayır, şöyle bir şey var. Savaş, özür diliyorum. Emre Belözoğlu açıkladı. Yani şunu söylüyor kaptan. Normal şartlarda sadece Fenerbahçe değil. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş üçü bir araya gelse Mesut'un ücretini ödeyecek durumda değil.
Evet.
Çünkü Mesut daha düne kadar Premier Lig'in en çok kazanan futbolcusu. Çok anormal. Ama ne var burada? Mesut çok ciddi bir fedakarlıkta bulunuyor. Ve şunu söylüyor kaptan. Bu sezon özelinde bizi sıkıntıya sokacak bir durum yok diyor. Önümüzdeki sezonda zaten gidecekler olacak, gelecekler olacak. O maaş toplam oyuncuların ücreti çok ciddi anlamda düştü. Yani 100 milyon euroları aşan rakam veya o bareme dayanan rakam şimdi 30-40'lar civarında. Bunu daha da aşağı çekmeye çalışıyorlar. Bir tek Türkiye özelinde değil, bütün dünyada rakamlar aşağıya geliyor.
Burada bir şey daha var. Fenerbahçe olası bir şampiyonlukta Şampiyonlar Ligi'ne giden son, direkt giden son takım olacak. Şampiyon olması halinde. Şampiyonlar Ligi geliri, şampiyonluk geliri, yayın geliri. Şu bu sene ve geçen sene, önceki seneye baktığı zaman Fenerbahçe uzun yıllar sonra çok ciddi bir gelir elde edecek.
Şunu söyleyebiliriz, şunu ekleyebiliriz.
Onu da hesaba katmak lazım.
Fenerbahçe yönetim, mevcut yönetim, Sayın Ali Koç ve ekibi hatalar yaptılar. Ama şurayı doğru buluyorum. Hatalarda ısrar etmediler. Aksine hatalardan çok doğru dersler alarak, doğru düzeltmelerle yola devam ediyor. Ekonomik anlamda özellikle bunu söyleyebiliriz. Transferde de aynı şekilde doğru adımlar atıyor. Burada Emre'nin varlığı son derece kıymetli, önemli. Çok ince eleyip sık dokuyorlar. Dolayısıyla Mesut transferi ki Sayın Başkan güzel ama gerçekleşmesi zor bir rüya derken bunu vurguluyordu. Fenerbahçe'yi riske sokacak Hiçbir transfer yapılmayacak.
Hı hı.
Mesut da buna dahil. Yani Emre Belözoğlu mesela o gün aslında satır aralarında kaldı belki o ifade, diyor ki Fenerbahçe'nin lehine olan şartları kabul ettiğinde. Yani Fenerbahçe Mesut'u transfer edebilmek için bir şeyleri ateşe atmayacak. Mesut Fenerbahçe'ye transfer olabilmek için fedakarlıkta bulunacak.
Evet.
Bu önemli.
Hı hı.
Burada Mesut konusunu bir kenara bırakırsak yine kaptanın sohbetinde şu ifade var. Bir transfer yapacaksak o da stoper olacak. Demek ki şimdi bir tanesi stoper.
O zaman 1-2 derken birinin Mesut Özil, diğerinin de...
Bu arada dün Erol Hoca'nın açıklamaları, Perotti biliyorsunuz yollar ayrılıyor.
Evet.
Bir kanat oyuncusu zaten planlıyordu Fenerbahçe ki Osayi gündemde. Orada da oyuncuyla anlaşma tamam diye biliyoruz.
Hı hı.
QPR'la görüşmeler devam ediyor. Orada kulübünü ikna etmek gerekiyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin Mesut'u bir kenara koyarsak bir stoper, bir kanat minimum bu oyuncular. Bu arada Kemal Adem'in biliyorsunuz görüşmelere devam ediyor. Belki o bölgeye bir tasarrufta bulunabilir. Şu an için kat'i ifadeler kullanmak zor da olsa. Ama anladığımız şey şu ki Fenerbahçe yaz döneminde estirdiği fırtınayı Ocak bölümünde de ara transfer tabir ettiğimiz bölümde de devam ettirecek görünüyor.
Peki Tisserand gelirken Savaş, sana şöyle pas atayım. Olumlu yorumlar yapıldı. Lemos gelirken genel anlamda olumlu yorumlar yapıldı, soru işaretleri olsa da. Şimdi stoperlerin birbirlerine ne kadar geç alıştıkları, uyum sürecinin uzun sürebildiğini biliyorken biz bir stoper takviyesi daha yapmak acaba yine bir risk anlamına gelmeyecek mi Fenerbahçe için? Yani eldeki kadro çok daha farklı ve iyi bir şekilde değerlendirilebilir mi acaba sezon sonuna kadar?
Şu anda oraya bir stoper takviyesi yapılacaksa direkt kaçıncı haftadayız? 15. haftadayız.
19.
Totale baktığımız zaman tamamında oynamış ya da bir maç kaçırmış bir futbolcu transfer etmen lazım. Tisserand, Lemos, Serdar Sadık. Ben Tisserand, Lemos ikilisinden hala çok beklentisi yüksek bir kişiyim. Yani dün akşam da mesela ben Lemos'u yine beğendim. Bilmiyorum, herkes rakip maç belki çok böyle hareketli geçmedi ama Lemos Tisserand ikilisini transfer edebilmezse Fenerbahçe'nin banko ikilisi olacağına ben hala inananlardanım yani.
Düşünüyorsun.
Çünkü bu hafta Caner cezalı, Novak sakat değil mi? Caner cezalı galiba yanlış hatırlamıyorsam Ankaragücü maçında.
Ankaragücü maçında.
Geçen hafta o da Sadık oynadı.
Novak dönüyor.
Oynuyor mu? Dönüyor mu?
Novak dönüyor.
Novak, evet.
Ay dönüyorsa tamam. Mesela eğer dönüyorsa tamam o zaman.
Novak'la Sosa Ankaragücü maçına kadroda bekliyoruz.
Ama mesela orada iki tane sol bek oynuyor. Tisserand daha önce mesela sol bek oynamışlığı var birçok maçta. Hayatında ilk kez Sadık yerine Tisserand neden oynamadı? Bunlara da bakmak lazım ama dün akşamki Lemos'u ben beğendim. Bir transfer yapılacaksa tekrar söylüyorum. Nokta oynayarak gelip iki idmanla maça çıkacak bir transfer. Bunu da yapabilir misin? Kolay değil. Yani devre arası transferinde 15, 16, 17 maçın tamamında oynamış futbolcuyu getirmek de kolay değil.
Bunu eğer böyle bir transfer
Yani oynamış hazır oyuncunun da stoper bölgesinde işte uyum sorunu yaşayıp yaşamayacağı garanti değil. Hani forvette belki çok
Ya bu
bu çok kolay bir şey.
karşılaşmıyoruz böyle şeylerle ama.
Profesyonel oyuncular için şimdi kalkıp da
futbolcunun karakteriyle de ilgili bir şey.
ya bu Fransa Ligi'nden geliyorsan, İngiltere Ligi'nden geliyorsan, sürekli oynamışsan o karakter geldiğin mi iki idmanla çıkar oynarsın. Ya bu kolay bir şey yani. Bu hele o artık aynı dili konuştuğum birçok futbolcu var. Eskiden 11 tane futbolcunun 9 tanesi yerli, 2 tanesi yabancıyken bunu sıkıntı yapabiliyordun. Ama şimdi takımda baktığın zaman Fenerbahçe'nin içine bak, genele bak, hepsi aynı dili konuşabiliyor mesela. Yani İngilizce konuşuyoruz, İngilizce,
Şimdi bak
Evet.
Fransızca, İspanyolca.
iki farklı oyuncudan örnek vereyim. Mesela Sosa. Bunu da sohbet toplantısında kaptan çok detaylı anlattı. Biz de dilimiz döndüğünce Fenerbahçe taraftarına duyurmaya çalışıyoruz. Sosa ile ilgili eleştiriler başladı. Ne zaman oynayacak, ne oluyor? İşte gidiyor mu, gitti mi?
Evet.
Gece öyle mi yaptı, parti mi yaptı bilmiyorum. Öyle bir şey yok. Yani şu var, adam Arjantinli ve kendi kültürü doğrultusunda bir yaşam sürüyor. Ama çok iyi bir profesyonel. Şimdi bu adam transferi planlanandan daha geç gerçekleşti. Sezon başı kampına katılamadı. Topuğa gelmedi. Tam İstanbul'da takıma katılması planlanıyordu. Kampın sonu 2 günü falan da herhalde. Adam korona oldu. Bu süreçten çıktı. Tam toparlanıyordu. Ayak parmağında, serçe parmağında kırık oldu. Hatta Galatasaray maçında özel bandajla forma giydi. Tam ritim yakalıyor dedi. Kasık problemi yaşadı. Buna rağmen forma giydi. Yani ağırlığına rağmen forma giydi. Aksine adam oynamak için elinden geleni yapıyor. Bu arada 20 yaşında bir çocuktan bahsetmiyorsun. 35 yaşında bir futbolcudan bahsediyorsun. Şimdi bu futbolcu sağlığını riske edecek durumda forma giymek için elinden geleni yapıyor. Çok ciddi çalışıyor. Çok iyi bir profesyonelden bahsediyorsun.
Hı hı.
Bu karakterde oyuncular bulman gerekiyor. Ha, bazı futbolcu diyor ki efendim benim saçlarımın kökleri ağrıyor. Bugün kendimi hissetmiyorum. Oynamayacağım diyor. Şimdi bu adama da bir şey yapamıyorsun. Fenerbahçe üzerinden, yani insanlar başka yere çekmesin diye Fenerbahçe üzerinden örnek vereceğim. Van der Velde diye bir futbolcu transfer etti Fenerbahçe. Sağ bek. Aziz Başkan dönemi.
Hı hı.
Adam milli oyuncu, Paris Saint-Germain'in bank oyuncusu, şampiyonu yaşamış, şampiyonluklar yaşamış. Adam geldi, oynayacak diye geldi. Abi adam psikolojisi bozuk çıktı. Adam diyor ki oynamıyorum diyor. O zaman sağ bekin bir tanesi sakat, bir tanesi cezalı, takımda sağ bek kalmamış ki banko sağ bek olarak almışsın. Adam diyor ki ben oynamıyorum diyor. Çıldırmak isteyen ve oynatamıyorsun.
Saçlarımın kökü mecazi anlamda mı var mıdır öyle bir şey ya? <laughs> Oraya takıldım.
Ne bileyim abi, benim saçım mı var, ben nereden bileceğim?
Şimdi bizde yok da ama ben bunu bu mecazi anlamda mı yaşanmış bir olay var.
Saçın kökü de ağrıyınca ağrır yalnız, ben size söyleyeyim.
2 sene önce Türkiye'de bir futbolcu saç ektirip sonra topa, hava toplarında kafa topuna vuramıyordu yani, çıkmıyordu. Bunlar da yaşanmış bir olay yani.
Abi yok saçı olan ben abi bilmiyorum yani.
Fenerbahçe'de var mı diye bir an aklıma geldi yok. <laughs>
Saçın kökü ağrıyınca ağrır yalnız, ben size söyleyeyim.
Öyle mi?
Hayır, saç ektirmek mesela bana diyorlar ki niye?
Sağlam ağrır.
Ya ben o acıyı ne çekerim? Bir de Allah bize bu yarattığı vermiş yani.
Değil mi? Savaş.
Bunun üzerinde ben şey yapmam da o hafattan futbolcu niye ektirir yani? Bir de hele mevcut oynuyorsan o topu kafa topuyla sürekli iç içesin,
Ben
Tabii yani.
onu yapamazsın yani.
şimdi Benim olmadığı için yorum yapamam, bilmiyorum.
Hayır, belki duymuşsundur öyle bir şey de o yüzden yani.
Yani kökü yok ki ağırsın diyeceğim yani, tamam mı? Haberim yok. Yok. Ben başka bir şey
O kadar kısa saçlı zaten olsa da ağırmaz.
anlatmaya çalıştım. Yani futbolcunun aidiyet duygusuyla ve bu arada direkt gelip de kulübe bir anda böyle ben buraya geldim aidiyet, o değil. İşine, efendim mesleğine olan aidiyet duygusuyla ilgili bir şey.
Evet, evet.
Dolayısıyla doğru karakterde bir oyuncu. Sadece performansından gitmiyor bu işler. Çünkü yıllardır biz görüyoruz. Ne dünya yıldızları buluyoruz, getiriyoruz. İşte o takımda onu yapmış. Ulan bize geldi hiçbir şey yapmıyor diyorsun adam. Şaşırıyorsun bir de. Ama atladığın nokta var. Adam geldiği takımda da problemliymiş. Bunları atlamamak gerekiyor. Doğru adam bulmak gerekiyor ki Fenerbahçe bu anlamda doğru isimler üzerinden gidiyor diye düşünüyorum.
Peki, peki. Düşünüyorsun.
O da tecrübe yani 3 yıllık tecrübe.
Peki.
Emre Belözoğlu'nun da orada artık tamamen sorumlu kalması. Yoksa 2 sene dediğin gibi senin çok hatalar yaşandı. İşte alalım getirelim. Özellikle Comolli zamanı birçok hata yapıldı. Şimdi o hatalardan
Mesela
Aa, evet.
mümkün olduğu kadar sıfıra indirme.
Comolli zamanında ismi gündeme gelen ama alınmayan bir oyuncu için de mesela şu anda deli.
Hı.
Mesela Comolli zamanında Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti ama alınmamıştı. Hatta şimdi bir Ömer Faruk konusu var. İnsanlar bu arada Merih üzerinden kıyaslama yapılıyor.
Evet.
Başka bir şey aslında o. O zaman da altyapıdaki hocaları Merih'i A takımı alması için dönemin teknik direktörü Vitor Pereira'ya bam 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 taktik maktik yok Pereira. Onu aklıma gerçi çıldırıyorum. O topuk yaylasında yapıyordu onu. Ondan sonra o dedi ki benim kardeşim stoperlerim var istemiyorum ya. 17 yaşında bu çocuk kardeşim kupada oynat, hani takımda olsun A takımda yok dedi ve gitti. O başka bir hikayeydi.
Orada başka hikayeler de var ama ya. Var yani yönetimsel anlamda orada çünkü hala gittikten sonra ah vah etmenin bir anlamı kalmıyor ama başka hikaye.
Ama bak hayır, bak şunu söylüyorum bak şunu hayır şunu söylüyorum.
Sadece teknik heyete bırakmamak lazım onu.
O zaman o adım atılmadı. Merih'in gitmesi, Merih neredeyse gitsin diye teşvik edilmişti o zaman. Yanlış bak şimdi Ömer Faruk döneminde bu süreçte bambaşka bir şey var.
Ama işte orada Müjdat Hoca
Ömer Faruk kalsın diye başkanından tut, efendim sportif direktörü, teknik direktörü, herkes çok çılgınca şeyler yapıldı. Çok ciddi bir çaba var. Hala da konu tam anlamıyla kapanmış değil. Umutsuz görünen bir vaka ama
Evet.
bu kadar yetenekli bir
farklı konular.
Peki.
futbolcunun aynı Ozan'da olduğu gibi Galatasaray'da bir takım yaptırımlar olması lazımdı. Yani oyuncuya Müjdat Yetkiner gibi çok tecrübeli, o dönemde Aziz Başkan'a çok yakın, Aziz Yıldırım'a yakın isimli ve ağırlığı olan altyapıda bir ismin o transfer sürecinde yaşananları keşke bir anlatsa ki bazen anlatıyor. O sadece paraya ya da teknik heyete bağlamak lazım. Çok değişik bir süreçti o.
Peki. Şimdi neler yaşanacağını Fenerbahçe'de tabii ki takip edeceğiz, bekleyip göreceğiz. Galatasaray'la devam